Bir yangının külünü.
Gülbeyaz.
Ne istiyorsun Demiroğlu?
Oo, bak ayrım gene Demiroğlu olduk.
Zaten neydin ki?
Son zamanlarda sadece demir değildin.
Kulakların eskisi kadar iyi duymay herhal.
Aa.
Ne diyeceksen de. İşim var.
Diyeceğim şu ki, o garga sesine daha çok şarkı söyleyeceksen camdan uzak bir yere saklanayım.
Anlamadığın şeyler hakkında fikir yürütme Demir. Ayrıca ses rengim çok güzeldir.
Aa.
Geçen gece Vecdi Bey'i duymadın herhal.
Duydum, duydum. Tanışır tanışmaz pek sıkı fıkı oldunuz he? Bakarım pek bir gale alır olurumun sözlerini.
Sen de ne söylediğini bilsen belki seni de kale alırım.
Hmm.
İyi günler küçük hanım.
Aa, iyi günler Vecdi Bey. E, bu, buyurun içeri.
Sağ olun, girmeyeyim.
Şey, Gülbeyaz teknede ama.
Biliyorum, ben sizleri görmeye geldim.
Bizleri?
Meryem, kimmiş?
Ee, Vecdi Bey anacığım, bizleri görmeye gelmiş.
Ah,
Bir şey söyleyip gideceğim Beyaz Hanım. Yarın Üsküdar Musiki Cemiyeti'ndeyim. Sizlerin de musikiye karşı hissiyatınızı fark edince düşündüm ki belki ailece gelmek istersiniz.
Aleti.
Tabii efendim, isteyen gelebilir.
Ee, kısmetse.
Hı.
Peki efendim, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler Vecdi Bey. Çok iyi dedin anacığım ya. Gülbeyaz dediydi ya, adamcağız bunalmış yalnızlıktan. Hem hep beraber gideriz, bize de bir değişiklik olur.
Aradığınız yer burası. Girelim mi? Adres burası Neriman Hanım. Ama adı değişmiş.
Tahmin ettim. Adres otuz yıllıktır.
Oğlum bakar mısın?
Buyurun beyefendi.
Burası ne zaman el değiştirdi?
Vallahi ben yeniyim. Patrona sorsanız daha iyi olur bence.
Peki.
Sevgili Halit Kaptan, gördüğünüz gibi yatırımınızı genç beyinlere yapmakla çok akıllıca bir davranışta bulundunuz. Tersanemiz derlenip toparlandı hemen.
Ee, gerçi bugünlerde genç beyinlerin kol gücünü kullanıyoruz ama kusura bakmıyorlardır herhalde.
Yok canım, her zaman.
Bu çocuk böyledir işte. Gittiği her yere neşesini de götürür.
Hoş geldiniz Neriman Hanım. Buyurun şöyle.
Vaktinizi almayacağım Halit Bey. İstanbul'u biliyorsunuz. Bir şey öğrenip
Buyurun, ne demek?
ya da başka bir zaman.
Neriman Hanım, buraya kadar yorulmuşsunuz.
Böyle bir yeri arıyorum.
Ben de uzun zamandır gitmemiştim. Götüreyim sizi.
Anacığım, beni bekleyesin. Ha ana, ben bakkala uğrayıp Kamil abime haber vereyim, merak etmesinler bizi.
Hı, hadi.
Bu heyecanı benimle paylaştığınız için teşekkür ederim Gülbeyaz Hanım.
Yok efendim, şuradan şurasıdır.
Aa, bunlar ciddi ciddi buluşuyor be.
Aradığınızı buldunuz galiba Neriman Hanım.
Fazlasıyla. Yüzünü neredeyse unutuydum artık. Siz tüm bunların sebebini merak ediyorsunuzdur.
Bana anlatmak istemediğiniz hiçbir şeyi merak etmem.
Adı Sinan'dı. Kadir gibi üniversite öğrencisi bir çocuktu. Genç kızlığımda bizim kasabaya sürgün olarak gelmişti. Herkes ondan öcü gibi kaçıyordu. Solgun bir oğlandı. Hapishane hatırası kuru kuru öksürüyordu. Ben de gizli gizli yemek götürüyordum ona.
Götürmeseydiniz şaşardım zaten.
Ben kendimi çocuğa yardım edeyim sanarken fark ettim ki aslında içime aşk düşey. Hastalığının son günlerinde bile hep anlatırdı. İnsanlar eşit olsun, hür yaşasın deyip dururdu. Ben ne söylese dinliyordum ya, ne anlattığını çok sonra o kitapları okuyunca anladım. Ve neden kendini canlı canlı gömdüğünü, yazık ettiğini anladım. Ölüm ne kadar tuhaf. Biz yaşlanırken onlar fotoğraflarda genç, ışıl ışıl duruyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi bize bakaylar. Asma suratını der gibi bakaylar. Neyse, hiç evlenmedim Halit Bey. Sinan öldükten sonra içim kimseye ısınmadı. Onun gözlerindeki pırıltıyı kimse de görmedi. Ya da göresim gelmedi. Kızı olmuştu o günlerde. Göremeden öldü. Bir gün onunla karşılaşacaksın dedi. Adı gibi emindi. Kızıma hikayemi anlat dedi. Yalnız bıraktığım için kızmasın bana. İstanbul'un bir yerlerinde genç bir kız var şimdi. Benim de ona anlatacaklarım.
Ana ben çok sıkıştım, sizden önce cerrahım.
Ha.
İşte efendim bir zamanlar burasıydı benim evim. Buyurun.
Aşk yuvanızı bulmuşum.
Böyle efendim.
Bu taraftan mı Vecdi Bey?
Sağ.
Ha.
Buyurun efendim.
Ha. Buyurun efendimmiş. Ben bir gün size fena halde buyuracağım efendim.
Bunlar basbayağı alem yapıyor. Ay aman.
Aa. Aa.
Ee, hadi eller havaya. Hadi.